Evet, hadis ve sünnet e, meselesinin bir mesele olarak, gerçek anlamda bir problem olarak gündemimize geldiği bir zamanda bulunuyoruz. Ümmeti Muhammed uzun tarihi boyunca hiçbir zaman hadis meselesini, sünnet meselesini bu kadar e, cılkını çıkaracak kadar konuşmamıştı. Bu mesele bizim için tıpkı Kur'an-ı Azimuşşan gibi son derece tabii bir algıyla, son derece tabii bir teslimiyetle e, kabul ettiğimiz, telakki ettiğimiz bir iman meselesiydi. Sahabe-i kiramın e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bir şey duyduğu zaman, ey Allah'ın Resulü bu Kur'an mıdır, sünnet midir, uyalım mı, uymayalım mı, bağlıyor mu bizi, bağlamıyor mu gibi bir meselesi olmuyordu. O, onlar Efendimizin mübarek ağzından bir şey duydukları zaman <coughs> teslim oluyorlardı. <coughs> Birkaç tekil cüz'i mesele hariç sahabe-i kiramın Efendimiz'den duyduğu bir şeyi bu hadis midir, ayet midir diye sorguladığını bilmiyoruz. O tekil cüz'i meseleler de dinin tebliğine ilişkin, Kur'an'ın beyanına ilişkin değildi. İşte Bedir Savaşı'nda ordu nereye konuşlanacak? Falan yere mi? Bedir kuyularının başına mı? Bu bir strateji meselesiydi. Efendimiz bir yer tayin etmişti bildiğiniz gibi. Sahabe-i kiramdan dediler ki Allah'ın Resulü bu vahiy midir? Yoksa sizin kendi kararınız mıdır? Ordu şuraya yerleşsin şeklindeki bu tespit. Efendimiz hayır dedi, bu benim kendi şahsi kararımdır. O zaman dediler kuyuların başını tutalım. Çünkü çölde savaşacağız. Suyun başını kim tutarsa savaşı o kazanır. Efendimiz de uygun gördü. Öyle yaptılar ve kazandılar. Bunun gibi birkaç mesele dışında dinin aslını, özünü, itikadı, ameli, ahlakı, ahkamı ilgilendirmeyen konularda sahabe-i kiram görüş beyan etmişti Efendimizin kararları karşısında kemali edeple. Onun dışında kalan hiçbir meselede sahabe dediğim gibi sormadı. Ey Allah'ın Resulü bu ayet mi hadis mi? Veya sahabeden biri başka birine bir hadis naklettiği zaman sormadılar. Bu nedir, ne değildir, buna inanalım mı, inanmayalım mı, Kur'an'a uygun mu, aykırı mı, akla bilime bir götürelim bakalım ne diyor bu işi diye sormadılar. Teslim oldular.
Araya tabii çok uzun zamanlar, uzun asırlar girince e, hadis nakli işi de tıpkı Kur'an gibi, bu cümlenin altını çiziyorum, tıpkı Kur'an gibi hadis nakli işi de senetle yapılmaya başlandı. Bu işin ehli olan insanlar, imamlar, alimler birbirlerinden alarak son derece büyük bir ciddiyet, büyük bir sorumluluk duygusu içinde birbirlerinden alarak bir sonraki kuşağa naklettiler. Hem Kur'an'ı hem sünneti. Her ikisi de nakille gelmiştir, senetle gelmiştir. Bize kadar nakli söz konusu olduğunda çok belki ilginç gelecek size ama Kur'an-ı Azimuşşan'ın nakli ile sünnet-i seniyyenin nakli arasında çok fazla bir fark yok. Bize Kur'an nasıl nakledildiyse sünnet de öyle nakledildi. Fakat modern zamanlar dediğimiz aslında ahir zaman demek gereken bir zaman dilimine geldik. Bu zaman diliminde ümmeti Muhammed'i bir cin çarptı. Hafızamızı kaybettik, reflekslerimizi kaybettik, tarihimizi kaybettik, kimliğimizi kaybettik. Kendimizi, aidiyetlerimizi, mensubiyetlerimizi yeniden ve radikal biçimde sorgulamaya başladık. Bu çok ciddi bir süreçtir. Eğer bu sürecin içinden doğru biçimde çıkamazsak, bu süreci doğru biçimde yönetemezsek, ümmeti Muhammed'in ehli kitaplaşması işten bile değildir. İsrailoğulları nasıl Yahudileştiyse, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ümmeti nasıl Hristiyanlaştıysa, bu ümmetin de kendi ehli kitaplaşma tecrübesini yaşaması an meselesidir. Çok ciddi bir mesele bu. Bu sabah daha kahvaltı sofrasındaydık. Benim küçük delikanlı Kur'an öğretmenleri, Kur'an hocaları onlara bir şey söylemiş. Dersin tam sonunda demiş ki acaba düşünün bakalım Hazreti Adem ile efendim insanlığın atası olan Adem aynı kişi midir? Olabilir mi? Belki olmayabilir. Bir düşünün demiş. Böyle bir noktaya geldik. Biz hiç bu meseleleri tartışmadık. Tartışma gereği duymadık. Tartışılmasını abes bulduk, günah bulduk. Ama o cin bizi öyle bir çarptı ki bu meselelerle yüzleşmek, bu meselelerin altından yüzümüzün akıyla kalkmak zorundayız. Yoksa son dinin tahrifi, son kitabın tahrifi, son mesajın tahrifi işten bile olmayacak.